One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do.
Vay be. Vay. Ya okul grubundan bildirim geldi. Bir devir kapandı, bir devir açıldı be. Kimse yapmayacaksa ben yapayım editi demiş Taklaman. Sen bu editi yaptıktan sonra 10-15 tane kişi çıktı. Herhalde Reddit kapandı sandılar, bilmiyorum. Tucal Oçun'a karşı Alp'in gözü karartış.
Biz doğarken ölmüştük kardeş.
<laughs> Evet. <laughs> Evet, ben öyleyim. Evet. Orospu çocuğu. <laughs> Kanye'nin arşivi diye bir oyun önerisi gelmiş. <laughs> Ama oynamayacağım ya <laughs> sanki. Bilmiyorum, oynamayacağım gibi duruyor ya. Ama oyun önerisi mutluluk verici, güzel. Oyun önerilerini de bekleyebiliriz Reddit'e. Anzer Kamp, bak seninle konuşacaklarım var. Her şeyden önce lütfen. Lütfen. Bak her şeyden önce. Ne olur. Mimleri, attığın mimleri lore tartışması olarak etiketleme. Lore tartışması bunları içeriyor. <laughs> Lütfen. Lütfen. Bunu söyleyeceğim. Şimdilik sadece bunu söyleyeceğim. Gözüm üstünde. Neyse. <laughs> Top bir poster olmuş ya. Poster. Poser. <laughs> Hakikaten ya. <laughs> Hakikaten ya. Yani Evangelion izlemedim bilmiyorum da hakikaten ya. <laughs> Abi hiç unutmam, 0 abonen vardı, ben aboneydim. Helal olsun sana. <laughs> Beyefendi acaba niçin Discord sunucusunda değilsiniz? Gelsin öldüreceğim. <laughs> Bu adamı en son gördüğümde Freddy Rock PP'si vardı. Oha! Oha! <laughs> Oha! Ulan hiç unutmuyorum, Ceohir videosu editi yaparken tanıştık. Oğlum sen nereden geldin? Sen buralara nereden geldin? Bir dakika. Ceva... Oha! Ne? Oha! <laughs> Ben çok fazla Ceohir edit yapıyordum. Üzdü ya. Üzülmeyin oğlum ya. Yeni kanal da güzel. Üzülmeyin ya.
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım. Bu yüzden şimdiye kadar gelmedim.
Benim ne kadar iyi bir çocuk olduğumu görmeni istedim anne.
Helal olsun. Karma olarak beni geçmen çok da övülesi bir şey <laughs> değil çünkü Reddit'ten bahsediyoruz ve aynı zamanda ben yeni bir Reddit hesabına geçtim. <clears throat> Çünkü bu Reddit hesabının şifresini unuttum <laughs> ve uğraşmak istemedim. O yüzden bu yeni Reddit hesabı aslında. Ulan Reddit hesabı da yeni. <laughs> Yani Reddit hesabı da yeni. İnanılır gibi değil. 2020'de de Comrade Alp'in kanalına bakıyorum. <laughs>
Beyazlar yakışmadı be Derya. İlk defa abini yalnız bıraktın be Derya. İlk defa abini çaresiz, ilk defa abini güçsüz bıraktın be Derya.
Bu arada küçük bilgi, benim eski kanalımı Wayback Machine'den araştıramıyorsunuz. Ben sırf inadına yaptım bunu, <laughs> bu arada gıcıklığına yaptım. Olur ya, bu kanalın başına bir şey gelir. Bu kanalı bulamazsınız. Bak gördüğün gibi Wayback Machine'den kaldırıldı bu yer diyor. Her türlü link de çalışıyor. Eski kanalı Wayback Machine'den tamamen kaldırdım. <laughs> Yani niye bilmiyorum. <laughs> Aslında niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Gıcıklık olsun diye yapayım. Aklımda komikti. Ama şu an düşününce üzüldüm. Ama bir yandan da yani bu kanalda bir şey olmayacak. Bu kanal durduğu yerde duracak. Sorun olmayacak yani. <laughs> Bu arada bu kanala gelmişken A Heist with Markiplier'ı izlemeyi unutmayın. Hala izlemediyseniz. <laughs> Hangi arkadaşı önerdi lan o oyunu?
Hepsi senin yüzünden. Oğlumu mapuslara, kızımı yataklara düşürdün. Ayşe Hanım sakin olun Ayşe Hanım.
Böyle olmasını istemezdim.
Neyi istemezdin ha? Neyi istemezdin? Oğlum mu tanırdı bu adamları, kızım mı? Ayşe Hanım, Ayşe.
<laughs> Hangi arkadaşımın önerdiğini söylemeyeceğim. Öldürmeyin çünkü. <laughs> Alp kendi kendine bu hale geldi. 2-3 troll Tucu al 3 çek dedi. Bu mal da 2-3 trolü ciddiye aldı. Sonuçta kaybeden kendisi oldu. Sen nasıl dersen Malatya Vedat. <laughs> Ya Panzer. Onurum ve namusum üzerine yemin ederim ki sana 3 taç çekeceğim çocuk. <laughs> Bir gay demiş bana. <laughs> Ya bu kim amına bu adam neden var? Oğlum gidin ya. Öf. Umarım. <laughs> İşte bu adamı bu yüzden seviyorum da bizim yorumumuzu yüzsüz gibi bakmamış. Ayıp oluyor. Ne yüzden seviyormuş beni? Şimdi akıllara şu soru geliyor. Kralımız Kick varken niye Twitch'i seçti? Kick'in kurucusu işkence yayınlarına bağış atıyor. Bu doğru bu arada. Yani tabii ki kendi tanık olmadım ama yani doğru bir haber bu. Beni sevin. Bu yüzden sevin beni. Bu ben miyim? Ne bu alttaki videonun <laughs> alakasını çözemedim ama.
<laughs> Bir de bu poz. Bir de sürekli bu poz. Niye bunu <laughs> kullanıyorsunuz oğlum sürekli her yerde? <laughs> Ya başka başka fotoğrafım yok 1000 tane video arasında. Günde sadece 4. Hep de Panzer'in postları çıkıyor bu arada. Oğlum azıcık siz de post atın. Ben bu videoya aslında Panzer'in şu postunu koymayacaktım da. Sadece o post atıyor. <laughs> Günde sadece 4 saat uyku, dört bir yanı hain dolu, yorgun, bitkin ama pes etmeyen bir beden. Hakkını ödeyemeyiz reis. Yoruldun biliyoruz. Ama bu dava sensiz olmaz reis. Beni karşılaştırdığın adamlardan şüphelenmeye başlıyorum Panzer ama teşekkür ederim. <laughs> Fatih de ilk seferde İstanbul'u fethedemedi. <laughs> Bir dakika, bana edit mi bu? <laughs> Tipe bak. <laughs> Oğlum sen de <laughs> yani ortan yok ya. Yemin ederim ortan yok. Panzer yorumları çok merak ediyorum. Bir tane yorum var. Olmuyorsa zorlamak lazım. Kesinlikle. <laughs> Şu mistik anı bir meme haline getirebilir miyiz abi? <laughs> Mis isimliğe hak veriyorum. Haftanın görev yok. <laughs> Dur bir dakika, bir dakika, <laughs> bir dakika, bir dakika, çok komik bir şey yapacağım, bekleyin. Çok da komik değil, çok da heyecanlanmayın. Evet, haftanın görevi. <laughs> Böyle böyle yapayım mı videonun devamı? <laughs> Özenti. <laughs> Ya anam kim kulaklığı düşürüyordum. Benim güneş gözlüğüm daha havalı ama çünkü mıknatıslı. Neyse. <laughs> Yani öyle haftanın görevi vermeyeceğim tabii ki çünkü her zaman söylediğim gibi <laughs> havalı olmadığı için. Mesela her zaman söylediğim gibi Reddit bir seri değil. Ama eğer ki bununla alakalı meme yaparsanız belki video çekmem, belki video çekerim. Belki çekmem ama bir yerlerde illa paylaşırım. Ya bu Alp niye her yerde karşıma çıkıyor? Reddit'te geziniyorum sadece. Linde ve pederin amına koyayım bu arada. TC devleti bana ceza almayacağımın garantisini versin. GH'yi yakar. Vay evet, 2025 özetleri geldi bu arada. 2 yıldır ilk üçte. Ama her zaman üçüncü. <laughs> Teşekkür ederim yine de. Çok mutlu oldum. Birkaç kişi böyle 2025 özetini bana attı. İlk üçte, hatta bazılarının birincisindeyim. Kimsenin ilk beşindeyim pekala, o da olur. Ama yine de çok mutlu etti beni, dürüst olmak gerekirse. Teşekkür ederim. Yani sonuçta evinizde bir sesim yani bu.
Gerçekten değerli benim için. Teşekkür ederim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Yeni başlamış herkese de çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu adam aynı ben. Tipe bak. <laughs> Niye, ne yapıyorsun ya? Kılıf dünyası. Kılıfa bu fotoğrafı basabilir miyiz sakıncası yoksa? Basmayız bunu. <laughs> Neden? Terör örgütü liderinin fotoğrafını neden basayım? Her türlü görsel basılır yazmıştınız ama. Basmıyorum bunu. <laughs> Ya ne var ya? Terör örgütü lideri falan değil ayrıca. Tertemiz çocuk, şuna bak. <laughs> Ayıp oluyor. <coughs> Panzerin altından çıkıyor hep böyle şeyler.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Belki de ciddi ciddi tartışacağız. Bekleyin.
Tamam mı? <laughs> Son 10 gündür Reddit halkının suskunluğunun korkutuculukta. Bu bir ay önceymiş ama doğrudur.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
<laughs>
Gel yarim gel, deli seviyorum.
Bir dakika, şu an hala aktif olarak bekleyen kişiler var. O yüzden çekiyorum. <laughs> Böyle yazmak da istememiştim. İlk defa görenler <laughs> beğensin ya. Ulan bir şey istemişiz hemen içerik çıkarmışsın. Ayıp oluyor. <laughs> What's this? Bunlar kim amına koyayım?
Whatever you do at the crossroads, don't turn left.
We lost Elle and you just kept running away, running away, and I had to follow you, pick up your pieces.
And that's where we get a final message. I think there's someone else here.
This sick experiment. For 6 years, he's been locked up, forced to mine bedrock.
Bu tür Minecraft ARG'lerini çok seviyorum ya. Taklaman da bir ARG yapacaktı. Ventigro diyeceğim. Taklaman olarak anılmak ya illa istiyordur da hani Ventigro genel olarak onun orijinal adı olduğu için Ventigro diye sesleneceğim. Ventigro bir ARG üzerine çalışıyordu. Hatta konuşmuştuk. Ben de VFiz diye bir YouTuber var. Onun yaptığı gibi bu ARG hakkında bir şeyler yapacaktım. Çok da spoiler vermek istemiyorum. O yüzden çok detaylı konuşmuyorum. Ya bir şeyler değil. Ne yapacağımı biliyorum. Sadece spoiler vermek istemiyorum. Vallahi 2 ay oldu, bekliyoruz. <laughs> Bekliyoruz.
Who are you? What did you do to Andrew?
İnternet bir hataydı. <laughs> Nasıl koşuyor bak, deli deli. Deli dana. Gel lan. <laughs> Ya neden amına koy? <laughs> Ben şu an amip zekasında falanım. <laughs> Sadece şu an mı? <laughs> Bu adamın ne iş?
Takipçilerimle aramdaki bağı kimse bozamaz. <laughs> Alpcomrade pide uzatıyor. <laughs> Alın. <laughs> Orada orijinalinde ne tutuyorum? Orijinalinde şunu tutuyorum sanırım. Orijinalinde bunu tutuyorum. Aha, FNAF Roxy. Kamerayı bozdum birazcık ama inşallah bozmamışımdır çok. O kadar sinirlendin ki bağırıp çağırmak yerine sadece ekran başında böyle duruyorsun. <laughs> Bayılmış ama. <laughs> Ya <laughs> hangi videomdan da bu? Bir tane korku oyunundan da onu hatırlıyorum. Bayılmışım. Ya 1000 tane videomun olmasını çok seviyorum. Çünkü her durum için bir şey çıkıyor ortaya. Çok hoşuma gidiyor. Bir adam ölür ama fikirleri asla. 2 ay önce 10 Kasım'da paylaşılmış bir post. Birazcık geç kalmışım video olarak fakat zamanında atmıştım upvote'u, hatırlıyorum. Yani upvote atmak <laughs> öyle çok da ahım şahım bir şey değil ama zaten benim her türlü sosyal medyamdan takip eden insanların Atatürk sevgimi bildiğini düşünüyorum. Buraya da videoda da koymak istedim yani. Ya bu kadar lanetli bir videonun arasına atamızı koymak saygısızlık olabilir gerçi. Atatürk'e saygımız gerçekten sonsuz. Sonsuz olmayanın da bu kanalda yeri yok bu arada. Dürüstçe söyleyeyim bunu. O kadar. Bunu söylemek istedim. <laughs> İsimsiz Alp. Bu ne? Niye? Niye? Emre mi bu? Ne bu? Niye? <laughs> Aramızda kalsın, kimseye söyleme, yakında Reddit 3 çekeceğim, at bunu Reddit'e. 2 ay önce. <laughs> Hakikaten aramızda kalmış. At bunu Reddit'e dememe rağmen çekmemişim ben. Aslında bu editi yılbaşında paylaşacaktım ama bekleyemedim o kadar. Neymiş? Ben upvote atmışım gerçi. İzlemişim muhtemelen de bakayım neymiş. <laughs>
Selam millet. Ben Alpcomrade. Minecraft filmine gideceğiz ilk kez. Şu an mezun oluyorum. Selam. Yanlışlıkla bilgisayar aldım. Yine.
Kafaya bak. Bu yılı dolu dolu geçirmemizi sağladığın ve pes etmediğin için teşekkürler. Ben teşekkür ederim gerçekten. Ben pes etmiyorum. Yani yeni kanal açtım. Bu pes etmek değil. Bu yeni bir başlangıç.
Yani çok teşekkür ederim. Sizin burada olduğunuz için. Sizin sayenizde pes etmiyorum. Çok havalı şeyler gelecek. Artık bak ben samimi söylüyorum bunu. Yeni kanal açtığımdan beri o kadar mutluyum ki. O kadar yenilenmiş hissediyorum ki kendimi. Hani bak ben eski kanalı kapatma kararını çok uzun süredir düşünmüyordum. Bir süredir düşünüyordum sadece. Ama çok uzun süredir videoların sıklığı, işte efendime söyleyeyim diğer türlü şeyler, ne bileyim serilerin aralarındaki boşluklar falan o kadar bozuktu ki. Çünkü o kadar sıkılıyordum ki video yapmaktan. Gerçekten çok moralim bozuktu ve hiçbir şey yapmak istemiyordum. Ama yeni kanalı açtığımdan beri seriler ard arda geliyor. Videolar ard arda geliyor. Edit yapıyorum artık. Çünkü edit yapmayı gerçekten, yani benim edit yapmama sebebim eski kanalmış amına koyayım. <laughs> Ben gerçekten sıkılıyormuşum çünkü. Şu an o kadar eğleniyorum ki video yaparken. Çok mutluyum lan. İyi ki açtım yeni kanalı. Gerçekten çok mutluyum ya. Ya çok mutluyum lan <laughs> oğlum. Ve bunun sebeplerinden en büyüğü sizsiniz. İzleyenler. Çok teşekkür ederim. Çok büyük şeyler gelecek. Her zaman söylüyorum bunu, farkındayım. Ama geldiği için söylüyorum. Geleceği için söylüyorum. Maalesef bu büyük şeyleri tek başıma yapmadığım için bu kadar erteleniyor. Ama işin sonunda oluyor. Ve işin sonunda gerçekten içime sinmiş bir şekilde oluyor. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur ve beğenmeye devam edeceksinizdir. Çünkü ben durmayacağım. Teşekkür ederim. Bu kanalın ne kadar popüler olacağını bilmiyorum. Ne kadar ünlü olacağımı gerçekten bilmiyorum. Ama gerçekten eskisi kadar önemli değil benim için. Çünkü keyif alıyorum. Bunu söylemek istedim. Hadi devam edelim. <laughs> Tamam hadi. Ağlamaya gerek yok. <laughs> Yine ağlıyor amına koyayım. Yine ağlıyor. Oha! Taklamanın Ventikron'un editi. <laughs> Markiplier yendi bizi ya. <laughs> Markiplier yendi. Düşüyorduk bak burada. <laughs> Burada düşüyorduk az kalsın. Aşk. Oğlum Beyza çok güzel lan. Böyle video onun yerlerinde durdurmama gıcık oluyor. O yüzden durdurmayacağım ama çok güzel bir kız ya gerçekten. Çıldıracağım ya. Aha benim de dur buna upvote atayım. Bunu görmemiştim. Bunu görmüştüm de bunu görmemiştim.
<laughs> Blazer'ı yenmişim. Sevgilimi yenemem abi. <laughs> Sevgilimi yenemem. Garbi Klein'i yenerim bu arada. Taklamanı kapışırım Taklaman'la. Takla King'i yenemem evet. Garbarius'u da yener. Garbarius'u da yenemem. Belki. Belki yenerim, bilmiyorum. İkimiz de metalciyiz ya, anlaşırız. <laughs> Eski hesabımın şifresini unuttum. New York'un yeni başkanı tarafından çizilmiş Amerika için yeni bir bayrak konsepti. <laughs> Silent Hill değil mi bu? Silent Hill. Bitirmeyeceğim muhtemelen o seriyi çünkü hiç izlemediniz. Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? <laughs>
Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta. Güneşli günler bekliyordu bizi hesapta. Burada olmadı.
Oğlum niye o kadar üzüldünüz ki? O videolar kötüydü ve muhtemelen çoğunuz izlemiyordunuz zaten. <laughs> Neyse ama bir yandan da anlıyorum ya. Evet yani. Evet bir geçmiş silindi. Okey, üzücü. Ama daha iyileri geliyor. Ve artık silmeyeceğim. Yeni kanalda hiçbir şey silmeyeceğim. Umarım. <laughs> Tipe bak. Yukarıdaki tipe bak.
Yalandan yapıyorlar. Yalan malan böyle de olmaz kardeşim.
<laughs> Nasıl kıydın? 999. video özel OnlyFans hesabı gelmesin abi mümkünse ya.
Ne yapmak istediğini kendi bile bilmeyen bir dallamaydı sadece. Dallama demişken.
<laughs> Selam millet, ben Alpcom. SMG4, aa evet SMG4 bitmiş, ben duydum onu. Ben izlemiyordum SMG4'u. Çünkü bir dönem içinde seslendirmenlik yapıyordum. Tabii ki bağımsız olarak. Sonradan yapmayı bıraktım. Bazı birkaç sebepten ötürü. <laughs> Eminim bu sebeplerin ne olduğunu gayet iyi bilenler vardır. Kimi yapıyordum? Merhaba. Merhaba Boopkins. <laughs> Abi özlemişim lan Boopkins'i yapmayı. Ama ileride belki tekrardan yapabilirim. Bir şeyler konuştuk. Belki ileride tekrardan Türkçe dublaj için bir şeyler yapabilirim. SMG4 bitti biliyorum da Türkçe dublajı bitmedi sonuçta. Yaparsam haber ederim size. Ya bu kanalda olmayacak. Eskiler de eski kanalda ya da bu kanalda olmadı. Neyse. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ulan o kadar eski ki bu postlar. <laughs> Yani o kadar uzun süredir Reddit çekmiyorum ki ama gerçekten. Birazcık gecikmiş olsam da ki yani sosyal medyada olsun, YouTube'da olsun her yerde kutladım da kutlu olsun. <clears throat> Bu videoda da kutlayayım görmüşken.
Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Şu an bayramında değiliz çünkü. Genel olarak Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Kapat kanalı git. <laughs> Bunu ben editte ekledim. Ben bu Skin Freak videosunda bunu kendi ellerimle editledim. Çok güzel editlemiştim. Twitch chat'i gibi gözüküyordu. Vatan dediğin bu aslanlar Linde. Aa, Viscera Clean Up. İyi olmaz mı oynasa denmiş. Aslında olabilir. Olur mu? Ben Viscera Clean Up'ı birkaç kere oynamıştım kendi kendime. Güzel bir oyun. Küçükken de çok izliyordum. Yani siz de oynamamı isterseniz oynarım. Niye oynamayayım? Oyunlarda bilgisayarın kasması benim kanalım için bir meme oldu. Sürekli olarak videoya bakıyorum. Kasıyor mu bu, kasıyor mu bu diye. Artık öyle şeyler olmayacak. Artık yenileri var. Bu arada hala bakıyorum. <laughs> Vay be! <laughs> Bulduğu videolara bak ya. <laughs> Bulduğu videolara bak ya. <laughs> Ay kulağım koptu. Güzel edit. Bu arada Instagram'da Comrade Alp Fan diye bir hesap var. Sahibi kim inanın hiç bilmiyorum. Ama postları çok güzel. O da edit yapmıştı. Bu eski bilgisayara set edit istemiştim ya. Bir Panzer Kamp yaptı, bir o yaptı. Teşekkür ederim. <laughs> Mouse Asus ya. <laughs> Hemen de uploadlamış. Comrade Alp lore'unu çözen Lav'un hissettiği devrimcilik. <laughs> Comrade Alp lore'undan bahsetmişken yakında, çok yakında Emre ve Alp'in yüzleşmesi olacak. Kaçırmak isteyeceğinizi sanmıyorum. Çünkü birçok şey kapanacak. Ve birçok yeni şey açılacak. Soru olarak yani. Bu kanalda kalmayı unutmayın. Neyse. <laughs> Birinci gece. İlk gece hiçbir zaman kötü olmaz. <laughs> Biraderim kendini Markiplier sandı. Öyle zaten. Vay be!
Her şeyi unutarak ikimiz için de yeni bir sayfa açıyorum. Sana tekrar elimi uzatıyorum.
<laughs> Abi bu siz bir
Bedava ertesi gün
Her şeyi
dakika, siz ne yaşadınız bu Reddit'te? Reddit'te bir kavga döndü bir ara. Çok bir bilgim yok, az bir bilgim vardı. Çok bir bilgim yok. Bir şeyler oldu, bir şeyler yaşandı bilmiyorum.
teslimat.
El Macho.
Devleti yıkmaya teşebbüsle suçlanıyorum. Madem DGM'de yargılanıyorum, o zaman İmralı'ya da atsınlar.
<laughs> Abi bir dakika ya, dur bir dakika. Ben şu an <laughs>
Ne susuyorsunuz? Ne dikiliyorsunuz? Söyleyecek sözünüz yok mu? Gözlerimi bağlayarak beni aşağılayamazsınız.
Mouse korku var mı? <laughs> Reddit 3 geliyor abi şu an. Bir dakika. Bir dakika ben.
Yarrak! Yarrak!
Ya bir dakika. İkisi de yalan söylüyor. <laughs> Ben mi be? Yalancıyız.
Devrimci adam böyle durmaz.
Ya bir dakika dur. Ben her şeye downvote atmışım bu arada orada. Bir şeyler olmuş. Bir dakika. Bu videoyu çok komik buluyorum. Bu alttaki videoyu yüzden izleyeceğim. Şu an ben Reddit'i kapatacağım. Amacım bu. Hani video bitti bu kadar diyeceğim. <laughs> Aile evinde fikir belir. Tamam, bence final için mükemmel bir posttu bu. <laughs> Final için mükemmel bir posttu. Reddit gerçekten eğlenceli. Birazcık eskiye gitmiş olsam da. Reddit bayağı eğlenceli bir yer. Ben çok gülüyorum Reddit postlarına. Arada açıp bakıyorum video dışında da. Bayağı komikler. Eğer Reddit'te bulunmak isterseniz her videonun altında ve bu videonun da altında link var. Gidip katılabilirsiniz. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Reddit 4 gelecek. Bir ara. İlla ki. Artık zorlamaya gerek yok. Tamam. Yani Reddit istiyorsunuz. Gelecek amına koyayım. Tamam. Fakat o zamana kadar gidiyorum. Şu an burada videoyu kapatıyorum. Ve videoyu buraya kadar izleyenler için de bir sürprizim var. Şu an bu videoyu kapattıktan hemen sonra ne videosu çekeceğim biliyor musunuz? Del